Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Dynamike ile şu ödül avı modunu oynayacağız. Bugün Dynamike ile oynayacağız. Yarın Sandy ile oynarız. Biliyorsunuz hesabımda Sandy çıkartmıştım. Bakın. Onunla da sonra oynarız. Evet, şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalıma hiç kimse abone olmuyor, lütfen olun. Videoya da like atın. Öldük. Şöyle zıplayayım. Koltuğun canı bayağı az kaldı ve öldü. Colt bir yerde saklanıyor. Burada. Öldük. Sen Taurus nasıl zıpladım ya? Oğlum bilerdiz. Nereye yakalanıyor ya ikide bir? Olmuyor ya. İkide bir ölüyorum. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu devam, Minecraft videoları devam etsin mi? Yorumlara yazın. Değil. Kaybettik. Çıkış işareti nerede? Çıktım. Ne oluyor ya? Bu ne? Arkadaşlar değişik şeyler oldu az önce. Neyse devam edelim. Karşıya da Dynamike geldi.
Tamam, orayı kırdım. Oraya tutsak kalırlar. Mike orada tuzağa yakalanmış. Surge de tuzağa yakalandı. Kurtardım onu. Shelly de orada kaldı. Ya Shelly orayı kırmayacaktı ya. Arkadaşlar maçlar baya kötü gidiyor. Tamam, öldü bu. Arada bir yıldız fark var. Tamam. Geçtik onları. Da bizimkiler ölmese. Hayır. Tamam güzel, ben ölmeyeyim. Gittim şöyle kaçtım. Nasıl onlar öndeydi? Ben bir sürü kişi öldürdüm. Tamam arkadaşlar, yendik, güzel. 40 level oldum. Çok yeniyim yani. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Sadece iki kişi var, ben ve Fatih. Fatih'in kanalı da açıklama linkinde mevcut. Gidip onun kanalında izleyebilirsiniz. Açıklamasında değil, yorumlarda ben yazacağım onun kanal şeyini. Siz de gidip onu da izleyebilirsiniz. O da güzel videolar çekiyor. Neyse devam edelim. Şöyle atlayalım. Şöyle de buraya. Crow beni yavaşlattı. Şöyle zıpladım.
Onlar önde. Ha, biz öne geçtik. Yani onlar öne geçti. Bizim Poco orada tutsak kalmış. Şöyle bir kurtaralım onu da. Tamam. Dynamike öldü Allah'tan. Tamam. Tik öldü, kaçayım. Biraz canımı toplayayım, öyle giderim. Tamam, şimdi gideyim. Ya bombayı ölmediler. Oo, Nani ikisini de öldürdü. Crow da geldi. Şöyle. Hayır, öndeler. Yendiler maçı arkadaşlar ya. Son bir maç daha yapalım arkadaşlar. Videoyu bitirelim maç. İşte video çok da uzun olmasın. Bugün iki video yapacağım arkadaşlar. İşte böyle bu kadar. Şöyle orayı kıralım. Onlarda Belle var, Mortis var. Bir de Barley var. Belle herkesi öldürüyor arkadaşlar. Squeak'in gelmesine de az bir zaman kaldı. Size de birden göstereyim. Mortis tutsak kaldı. Barley koştu. Bizim Barley de tuzakta kalmış. Bizim Barley'i kurtaracağım. Dur buradan gitmeyi. Hatta kurtarmayacağım ev. Burada kalsın. Orada hemen ölmez.
Hadi. Ya bak, Mortis beni hep öldürüyor. Barley öldü. Nasıl öldük ya? Şöyle tekrar gideceğim. Yendik. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.